Önce bir noktayı net olarak konuşmakta yarar var. Bizim Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, Avrupa Konseyi ve hatta Avrupa Birliği tam üyelik müzakere süreci ve NATO çerçevesinde bağlı olduğumuz, içinde olduğumuz, bağlı derken içinde olduğumuz Batı demokratik sistemiyle Orta Doğu'daki partileri ve orada yaşanılmakta olan sözde demokrasileri ayıran temel bir özellik vardır. Hatta <clears throat> Orta Doğu'daki bu yapı Latin Amerika, Afrika'da bile gözükmez. O da şudur. Orta Doğu ülkelerinin sözde partilerinin hepsinin mutlaka bir askeri kanadı vardır. Evet, askeri kanadı vardır. Yani bir parti vardır, sivil siyaset işte parlamentoya falan gider ama esas o partinin gücü genel anlamda sahip olduğu askeri güçle anılır. Mesela e, benim gazetecilik yaşantım kırk beş yılı aştı. Bunun önemli bir bölümünde Kuzey Irak'ta Barzani'nin Kürdistan Demokrat Partisi ile Celal Talabani'nin Kürdistan Yurtseverler Birliği Partisi'nin peşmergelerinin, savaşçılarının dağ bayır çatıştıklarını, savaştıklarını, büyük bir iç savaşlar yaşandığını dün gibi hatırlarım. Dün gibi. Mesela Hizbullah, Lübnan'daki Hizbullah bunun tipik bir örneğidir. bin dokuz yüz seksenli yıllarda daha henüz e, Lübnan büyük iç savaş içinde ve büyük e, kutuplaşmalar içindeyken Şii Emel Partisi vesaire var idi. Onların da kendine göre bir e, askeri güçleri vardı. Çünkü ülke e, bütün partilerin <laughs> silahlı güçleri tarafından parsellenmiş ve çatışma bir ülkesiydi Lübnan. Sonra İran girdi işin içine. Hizbullah oluştu. Hizbullah kendi siyasi partisini kurdu. Mesela Gazze'deki Hamas bunun tersidir. Hamas siyasi gücün, yani siyasi yapılanmanın mevcut şartlar nedeniyle, çünkü adamlar Gazze'de yaşıyorlar sonuç itibariyle ve etraflarını İsrail ordusu kuşatmış, mevcut şartlar çerçevesinde askeri yapısını kurmuş bir partidir.
Yani bunun gibi örnekleri Irak'tan, şuradan, buradan, Libya'dan, işte Libya'da, Libya'da iki tane ordu var arkadaşlar. İki ordu var ya. Biri doğudaki Tobruk ve Bingazi'ye bağlı bir ordu, öbürü de Trablus'ta meşru kabul edilen bir ordu. Yani Orta Doğu coğrafyasının ana özelliği demokrasi olmadığı için oranın partileri de ya kendi siyasi askeri güçlerini kurmuş yahut da var olan bir askeri gücün uzantısında siyasileşmiş kadrolardan oluşur. Bunu niye uzun uzun anlatıyorum? Çünkü H D P'yi bir türlü Türkiye'de insanlar küresel, küresel siyaset bilimi zemininde bu şekliyle anlatmıyorlar. Yani e, H D P'yi sürekli olarak normal, sanki hiç e, silahla, terörle, e, dağla, bayırla e, alakası olmayan normal bir parti olarak görüyorlar. Değil. Keşke olsa. Keşke. Ben mesela Bask'ta belgesel yaptım. Bask'ta, o tabii İspanya'nın üniter bir devlet değil biliyorsunuz. E, federal bir yapısı var. E, Bask'ta Bask Milli Partisi var mesela. Hiç silah milah karışmamış o Bask Milli Partisi. Ülke, yani Bask ülkesinin de yöneticisi konumunda. Öbür tarafta E T A vardı biliyorsunuz, terör örgütü. Onun da bir partisi vardı, Batasuna. E, Batasuna'yı İspanyol hükümeti kaldırdı, kapattı. Bütün Avrupa Birliği de alkışladı. Çünkü e, sonuç itibariyle teröre bulaşmış bir siyasi partinin meşru olmadığını bütün Avrupa Birliği kendi sınırları içinde kabul etmiş durumda. Mesela geçen gün e, Türk medyası çok fazla üzerinde durmadı. Biliyorsunuz Katalan Ayrılıkçı Hareketi'nin üç lideri şu anda Brüksel'de e, ve e, dokunulmazlık taşıyorlardı. E, Avrupa Birliği üyesi İspanya'nın Barcelona parlamentosundan milletvekili olmaları nedeniyle Avrupa Parlamentosu, Avrupa Parlamentosu P K K'ya kendi salonlarında fotoğraf sergisi açtırma izni veren Avrupa Parlamentosu bir oturumda bunların dokunulmazlıklarını kaldırdı ve e, Belçika hükümetine dedi ki istersen İspanya'ya geri ver, orada yargılasınlar onları.
Şimdi iş Avrupalıların kendi sınırları içinde e, genel kriterlere geldiğinde teröre bulaşmış, e, silaha bulaşmış, ırkçılığa bulaşmış, şu olmuş, bu olmuş, bütün partiler kapatılabilir. Bütün partiler kapatılabilir. Amerika Birleşik Devletleri için de bu geçerlidir. Amerika Birleşik Devletleri içinde e, özel terör teşkilatı, milis teşkilatı olmuş bir partinin seçime girebileceğini düşünebiliyor musunuz? Mümkün değil. Ama iş Türkiye'ye geldiği an itibariyle bir anda değişiyor. O Avrupa Birliği'nin, o Avrupa Parlamentosu'nun İspanya'da veya bir başka ayrılıkçı hareket karşısında gösterdiği hassasiyetler bir anda sona eriyor ve e, P K K bir anda e, bir ulusun e, bağımsızlıkçı, özgürlükçü hareketinin e, sembolü haline gelebiliyor. E, Avrupalı meslektaşlar geliyorlar. E, Y P J mi neyse işte onların kadın savaşçıları var. Onlarla ilgili Kobani'nin Kızları diye bir takım kitaplar yazıyorlar, belgeseller yapıyorlar, medyada büyütülüyor. Efendim IŞİD'e karşı, DAEŞ'e karşı nasıl büyük bir savaş vermiş, vermişler vesaire ve alçak Türkler bu insanları mahvediyorlar falana geliyor iş. Yani esasında normali şu, bunlar eğer silaha sarılmışsa parti değildir. Parti değilse nedir? Teröristtir. Teröristse cezalandırılması. Ama ne medyamızda bu konuda bir birlik var, ne siyasetimizde bir birlik var, ne de devletimiz P K K'yı bin dokuz yüz seksen üç yılından bu yana tam olarak Batılılara veya bu işlere bakan insanlara anlatabilmiş değil. Anlatamamamızın nedeni de büyük bir kısmının da anlamak istememesinden de kaynaklanabiliyor. Mesela bir tane adam var, Washington'daki Siyonist lobinin ve FETÖ'cü diasporanın en önemli Amerikalı destekçilerinden biri, adını bile vermek istemiyorum. Son yazısında Abdullah Öcalan'dan Kürtlerin Nelson Mandela'sı diye bahsediyor. Kürtlerin Nelson Mandela. Lan oğlum, Nelson Mandela kim? Buradaki adam kim? Bu adam çocukları öldürdü. Kürt köylerinde katliam yaptı bu adam. Her şey unutuluyor bu dünyada. Nelson Mandela kimsenin katliamını falan yapmadı. Adam siyasi bir hareketti ve yirmi beş yıldır içerideydi. Şimdi diyorlar ki efendim bu da Nelson Mandela, yani ikinci Nelson Mandela, e bunu da Türkiye dışarı çıkarsın. O on dört Mart'ta patlak veren şey var ya hani öldü mü dedikoduları falan. Bütün bunlar bunun için altyapı oluşturmaya çalışıyorlar. Yarın bir gün karşımıza dikilecekler. Siz ırkçısınız Nelson Mandela'yı falan filan yani Nelson Mandela gibi o. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bunları niye anlatıyorum? Çünkü bu olaylar sonuç itibariyle dönüp dolaşacak, bizim masamıza gelecek. Şimdi e, H D P, H D P gerek eş başkanları gerek milletvekillerinin son beş altı yıldır gerçekleştirdiği bütün olaylar nedeniyle esasında normal bir şart altında kapatılmayı hak etmiş bir partidir. Bunun tek bir nedeni vardır. Öyle onun fikri Kürt hareketi falan değil. Silahsız olsun, gelsin desin ki bana silahsız, kimsenin canını yakmadan tamamen fikir olarak gelsin desin ki ya Ardan Zentürk, ben bir parti kurdum. Ben bu ülkeden ayrılmak isteyen bir parti kurdum. Ya derim ki anayasaya göre suç ama fikrini söyleyeceksen söyle, ne yapayım yani, seninle de tartışırız bunu. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü teröre bulaşmış ama sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye, şuna buna dayıyoruz deyip e, intihar eylemleri gerçekleştirmiş teröristlerin cenazelerine katılan, sözde Kobani ayaklanmasıyla e, bir sürü gencecik çocuğu, masum insanın ölümüne neden olmuş bir partiden söz ediyoruz. Kandil'le doğrudan bağlantılı bir parti. Normal şartlar altında bu tartışmanın bugüne kadar uzamaması ve Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın belki de bunu yıllar öncesinden tedbir alması gerekiyor idi. Ha. Şimdi yaklaşan yeni kriz döneminde benim fark ettiğim durum şudur. Bizim özellikle milliyetçi muhafazakar siyasetin normlarını, yapısını ve muhtemel reflekslerini çok iyi bilen bir emperyalist kuşatmayla karşı karşıyayız. Bu yapı bizim H D P ve P K K konusunda X bir olayda nasıl bir Y reaksiyon göstereceğimizi bilerek davranıyor. Ve son dönemde benim gördüğüm özellikle H D P kadrolarının, H D P kadrolarının tamamının arkadaş daha hala bizi kapatmayacak mısınız tarzında Türkiye'nin hukukunu, anayasasını, siyasetin kurallarını ve kırmızı çizgilerini aşacak ölçekte bir hoyratlık sergilediği yönünde.
Bunu ben uyardım. Dedim ki bakın, bu parti zaten son genel seçimde kendi bulunduğu esas doğal seçmeninin bulunduğu bölgelerde ciddi oy kayıpları yaşamış. Eğer batıdaki beyaz Türkler sadece parlamentoda bir e, AK Parti M H P çoğunluğu yaşanmasın diye her aileden bir oy da H D P'ye kampanyasına kapılmamış olsa baraj altında kalacak ve o barajı asla da geçemeyecek bir parti niteliğindeydi. En son iki bin on dokuzda yapılan e, seçimde on bir belediyeden, on bir kendi belediyesinden, yani daha önce kazanmış oldu, on birinden Tunceli dahil, Ağrı, Şırnak, Bitlis'i, üçünü AK Parti'ye, birini de Komünist Maçoğlu'na e, terk etmek zorunda kalmış. E, bulunduğu, doğduğu geleneksel e, seçmeninin olduğu bölgelerde bile ciddi yerel yönetim kayıplarına uğramış, giderek de ölmekte olan bir partidir. Çünkü hep söylemişimdir, bu ülkenin Diyarbakır'ında, e, Siirt'inde, Hakkari'sinde yaşayan Kürt, Aydın'ında, Edirne'sinde, İzmir'inde yaşayan Türk kadar sağduyu sahibi ve akıllıdır ve zekidir. Onların orada yaptıklarının, P K K'nın oralara neler getirdiğinin farkında olan Kürt bir nüfus bu partiyle bütün ilişkisini kopartmak yolunda zaten. Koparttı. Eğer batıdaki, batı metropollerindeki e, kendine nedense e, işte bir takım misyonlar biçmiş kitlelerin tuhaf oy kullanmaları olması zaten yok olmuştu bu parti. Şimdi bu partiyi Türk siyasetinin merkezine taşımanın alemi yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu yanlış. Bu partinin tartışılacak bir tarafı yok. Bu partinin her şeyini biliyoruz. Bu parti nereden geldi, nereye gidiyor, her şeyi biliyoruz. Bunu bir daha tartışmanın alemi yok. Bu parti yapısı itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne yanaşabilir, yapılanabilir ki bin dokuz yüz doksan bir seçiminde yaşanmıştı. Ama İYİ Parti nedeniyle Millet İttifakı'nın asal, asal Adı konulmuş ortaklarından biri bile olamıyor. Şimdi bunu bu derece üzerine giderek yeniden canlandırmanın ve bu partiyle gönül bağlarını büyük ölçekte koparmaya hazırlanan geniş kitlelerde yeniden bir etnik iritasyon oluşturmanın ve bu e, siyasetin gündemini bunlarla doldurmanın bir aleminin olmadığına inanıyorum. Evet, ulusgazete nokta com'da da yazdığım gibi bu parti çoktan kapatılmayı hak etmiştir ama kapatılması bu aşamada milli beka mücadelemiz açısından yanlıştır. Aksine bu partiyi bu tarafımızda tutarak bu mücadeleyi sürdürmek zorundayız. Niye? Çünkü emperyalizm Türkiye'yi sadece askeri olarak kuşatmayı düşünmüyor. Emperyalizm sıkışmış olduğu bölgede Türkiye faktörünü elimine etmek için, bloke etmek değil, elimine yani iyice ort devreden çıkarmak için, yok etmek için insan hakları, işte e, demokrasi, fikir özgürlüğü gibi kendisinin bile inanmadığı ve kendisinin bile tam uygulayamadığı kavramlar üzerinden Türkiye'nin üzerine gelmeyi planlıyor. Ve bunu NATO üzerinden yapacak. NATO üzerinden yapacak. Amerika Birleşik Devletleri üzerinden yapacak. Bakın, e, hiç hak etmeyen bir siyasetçi mecliste oturma e, eylemi yapacak, milletvekilliği düştü. E, FETÖ ile P K K'yı karakter olarak birleştirmiş bir karakter. O adamı bile kahraman, siyasi kahraman yapacak bir emperyalist satranç ustalığıyla karşı karşıyayız. Niçin? Daha Bismillahirrahmanirrahim burada mecliste bir şey oluyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Sözcüsü bir anda ortalığa dökülüyor zannediyorsunuz. Onlar zaten bu olayın böyle olacağını biliyor. Şu anda o şahıs, yani mecliste eylemini sürdüren şahsın bir tek görevi var. Onu yapmaya çalışıyor. Eğer akıllıysa bu sistem, Türkiye'deki bu sistem, eğer akıllıysa e, o imkanı tanımaz. iki Nisan bin dokuz yüz doksan dört D E P milletvekillerinin meclisten toplanıp gözaltına alınması görüntüleri. O görüntüler Türkiye'nin siyasi tarihine yerleşti, bir türlü çıkmıyor. Şimdi bu arkadaş da onu yapmaya çalışıyor. Ona o görev verilmiş. Ne yap, ne et, kendini dövdür.
Bu böyle. Açık konuşuyor. Ne yap, ne et, kendini böyle e, iki tarafından tutulmuş sürüklenirken bir fotoğraf göster. Ondan sonra bakın Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği, Avrupa Parlamentosu, Amerika Birleşik Devletleri, aklınıza gelecek herkes. Bakın nasıl saldıracaklar. Niye? Çünkü Amerika bir NATO üyesi olarak bir terör örgütüyle ittifak kurmuş olmanın altından kalkamıyor. Yani P K K, Y P G ile geliştirmiş olduğu ittifakı anlatamıyor kendine bile. Ne yapacak? Türkiye'yi törpülemesi lazım. Öyle bir bahane bulacak ki sonuçta Türkiye'ye masaya oturduğunda şöyle diyecek. Bak, ben senin iç işlerine artık daha fazla müdahale etmek istemeyebilirim. Ama sen de sınırının güneyine fazla bulaşmayacaksın. Ben bugünden söyleyeyim, siz de şöyle bir yere not alın, Ardan Bey böyle demişti diye. Bu işin sonunu o hamleye kadar götürmekte kararlılar. H D P'liler de zaten bu senaryonun işlemesi, bu senaryonun çalışması için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bu nasıl aşılır? Derhal tartışmaları bitireceğiz. Hukuk tamam, yani açmış artık davayı, Anayasa Mahkemesi kabul eder mi etmez mi falan. Ee, o ma-, şeydeki e, fezlekeleri normal hukuki sürecinde e, fazla dallandırıp budaklandırmadan toparlayacağız. Ama hukuktan benim bir şey ricam daha var. Bu çok önemli. Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala davalarını artık belli bir noktaya getirip bitirin. Suçluysalar cezalarını alsınlar, yattıklarından düşelim. Nereye gidecekse gitsinler, kalacaksa kalsınlar. Ama en azından e, mahkumiyetleri netleşmiş, mahkumiyetleri belirlenmiş ve kağıt üstüne yazılmış iki karakter olmaya dönüşsünler. Bu böyle ortada kalmış davalarla bizim e, küresel sistem içinde kendimizi anlatabilecek, ifade edebilecek imkanlarımız daralıyor. O yüzden e, bırakalım. En iyisi hukuk yürürken biz başka işlere bakalım.
Anladınız siz beni. Çünkü emperyalizm bizim bu işe kilitlenmemizi ve bu işten içeride ve dışarıda büyük maraza çıkmasını istiyor. Büyük. Bakın son cümle. Emperyalizmle çalış, çatışmak, emperyalizmle mücadele etmek bir stratejik akıl işidir. Bu stratejik, stratejik akılın ilk görevi de emperyalizmi şaşırtmaktır. Eğer emperyalizmin bizden beklediğini yapar, rutin reflekslerimize devam edersek kaybederiz. Yani onun beklentisini şaşırtacak, onun bizden beklediğini şaşırtacak ters hamlelerle işimiz olmalı. Aylardır Ankara'ya sesleniyorum. Orta Doğu'da rahat etmek istiyorsan, Doğu Akdeniz'de rahat etmek istiyorsan şu uzlaşmacı tavırları bir kenara bırak, dümdüz kaosa doğru yürü, bir ortalığı karıştır, sonra masaya otur diyorum. Olmadı. Ekonomimizi ne hale getirdikleri ortada ve devamı da geliyor. Ee, şimdi de diyorum ki rutin bizden beklenen kararlarla değil, emperyalizmin satranç tahtasında planladığı yeni hamlesini boşa çıkaracak sürpriz kararlarla yola devam etmemiz lazım. Yoksa onlar zaten bu işi planlamış. Bakın nereye kadar getirdiler işi gözümüzün önünde. Bakacağız.